Dün gece Bansko'ya kar yağdı. Bundan dolayı dağlar dumanlı. Her taraf böyle hafif bir karlı. Bu arada kardan ziyade buzlu diyebilirim. Ben de işten çıktım şimdi. Yani her tarafı aslında buz götürüyor çünkü kardan sonra yağmur yağdı. Ve tepeme bakın. on iki saat, <laughs> on iki saatlik bir night shift'ten çıktım. Uzun süre konuşmadım. Ve sesim şu an gerçekten yeni uyanmış gibi. <sighs> Arabalar buz tutmuş arkadaşlar. Yani bunlar buz. <laughs> Neyse. Şu an güne başlamıyorum bu arada. Şu an bir yandan günü bitiriyorum. Bir yandan da üç beş saat uyuduktan sonra size birazcık Bansko'yu göstermek istiyorum. Çünkü em, bugün bankaya gitmem gerekiyor. Belki markete de gidebilirim. Emin değilim. Yetiştirebildiğim kadar. Size de göstermek istiyorum ama bir yandan da buraları. Şu an karda yürüyorum. Sesi geliyordur <laughs> belki. Neyse. Gün içinde görüşmek üzere. Bay bay. Hava sabahtan daha da soğuk. Rüzgara bak be. Evet, bu arada ikinci banka deneyimimiz. İlk önce O B B diye bir bankaları var. Onu denedik. Olmadı. Şimdi Fibank diye bir banka vardı. Oradan bir hesap açmaya çalışıyoruz bu arada. Hesap açmak için on gün istiyorlar. on gün içinde size haber edeceğiz. Asla etmiyorlar. Artık yedinci gündü. Gidelim bakalım dedik. Gittik baktık. İngilizcesi de böyle çat çut olan bir insanla böyle konuştuk. Ve bize dedi ki you don't can't open account. Ben böyle baktım yani <laughs> what is open account? <laughs> Aslında kadın da diyor yani hani hesap açamazsınız. Ben açık hesap falan bir şey ne, ne anlatıyor? Açık hesap vardı da kapalı hesap mı var falan diye. Kendi kendime düşünüyordum. Ama sonradan fark ettim ki kadının bahsettiği şey sizin hesabınız açılmayacak. Bir hesap açamayacaksınız burada demeye çalışıyor. Decline edilmiş. <sighs> Ne yapayım? Hala patrondan haber bekliyoruz şimdi. Bir şey dese de ona göre hareket etsek diye. Bizim meyhaneler gibi bunların da mehanaları var bu arada. Değil mi? Mehana.
Ve şurada küçük tatlı bir yer var bakın. Şimdi yanından geçerken göstereceğim. Orası Türk tatlıları yapıyor. Kafayı yersin yani. İşte künefe, baklava, bilmem ne. Bunları yapıyorlar. Hoppa. Hatta şurada göstereyim. Künefe. <laughs> Bayağı üylü mülü. Baklavalar. Evet. Türkiye'den hiç uzaklaşmış gibi hissetmiyorsunuz böyle olunca. Köşe başında var çünkü her yerde. <sighs> Böyle meyhane, restoran tarzında yerler çok fazla var. Yani bilmiyorum. Bence meyhaneye yazlık yerleri daha çok yakışırdı. Buraya offsite olmuş diye düşünüyorum. Böyle sürekli fotoğraf paylaştığım o Penguins burası. Ama çok tatlı gözükmüyor mu penguenler burada birbirlerinin üstüne yatmışlar. Onun dışında buralar hep zaten ski rental ya da hani böyle marketler, şeyler. Yani her yerde dönerci. Yani neden peki? İnsan bunu merak ediyor. Ha, görüyorsunuz ski school. Az önce bilmiyorum kesit oldu mu, göründü mü, ses duyuldu mu ama hani biz normalde burada bir tane dönerci var, oraya gidiyoruz. Gerçekten uygun fiyata yapıyor diye. Ve tadı çok güzel. Neyse. Geçen gün yine oraya gittim. Cebim çok dolu. Cebimi boşalttım. Yusuf'a işte cüzdanı falan bıraktım. Derken pasaportu da orada bırakmışım. <laughs> Ve bugün yani bir on beş dakika boyunca her yeri kaldır indir böyle bakıyorum, pasaportum yok. Adamlar böyle abi abi diye bağırdılar. <laughs> Türk olduğumuzu söylemiştik. Benim pasaportum orada kalmış. Onlar da onu polise teslim etmiş. Şimdi daha kim gidecek polise, o da ayrı bir mevzu ama gidilecek mecbur.
Shuttle'la ayarlarız.
Yani. İnşallah öyle. Şimdi bir de onu bulmuş olduk. Ona denk gelmek komik oldu bu arada. Kahve alalım mı?
Önce bir görüştükten sonra içmesek mi?
Vallahi yeter artık ya, ben ben gerçekten çalışmak istemiyor hale geldim.
Yani.
Bıktım bunlardan ya. Vallahi Bulgarlardan da bıktım, Bulgaristan'dan da bıktım. Kötü insanlar arkadaşlar, öyle hayalinizde Avrupa insanlar kalmasın. Çok kötü insan.
Kaç kaç.
Gerçekten. Bunu içimden gelerek söylüyorum. Hepsi için söylemiyorum bakın, bazıları var. Çok tatlı. Ama gerçekten büyük bir kısmı kötü insan. Yani zaten bilmediğim bir dili konuşmaya çalışıyorum seninle. Yani Bulgarca yeri geliyor anlamaya çalışıyorum çünkü. Hani senin mükemmel konuşamadığın İngilizceyi proper English konuşuyorum. Karşında gelmişim. Ve bana böyle Afrolar tafrolar. Neden kardeşim, niye insanları burada şey yapıyorsunuz yani? Değil mi? Zaten çalışan insan kalmamış. Levanın değeri düşecek mi euro olunca diye böyle tartışmalar var. Hala gelen çalışanlara şey yapıyorsunuz. Hiç hoş değil. Buradan sayın Bulgarlar. Sıçtırtmayın bacağınızı. <laughs> Arkadaşlar dün pasaportumu kaybettim diye hatırlıyor musunuz? Konuşmuştuk. Hatta bir yerden böyle bir ses yükselmişti. Abi abi. <laughs> Ee, şimdi pasaportumu almaya polise gidiyorum. <laughs> Dünden nasibini almış birisi olarak bugün şapkamı takıyorum ve kaşkolum var. Evet, çok soğuk çünkü hala soğuk yani. Buz gibi bir memleket. Dün çok sinirliydim bu arada. <laughs> Dün genel olarak çok sinirliydim. Bu işte genel Bulgarların hepsine sinirliydim. Ee, ama normalde onlarla çok kötü şeylerimiz yok ya. Bulgarları çok sevmiyordu değilim aslında. Ama bazıları. Daha öncesinde de söylediğim gibi bazıları. Neyse, bugün dediğim gibi karakola gidiyorum. Türkiye'de daha önce hiç polise gitmiş bir insan değilim. Yani hayatımda ilk defa burada geldim. İlk defa geldim yani daha öncesinde buraya. Şimdi ikinciye gidiyorum. Evet. Türkiye'de hiç polisle bir e, birebir konuşması olmamış bir insanım burada mecbur. <laughs> Mecbur yani. Öyle yolu gösteririm birazdan size. Sonra da belki beraber bir market alışverişi yaparız. Küçük. Küçük bir market alışverişi öyle de. Şimdi çıktım. Şurada bir yerde polis. <sighs> Telefonumun şarjı bitti. Soğukta hemen telefonumun şarjı bitiyor arkadaşlar benim. Ben anlamıyorum bunu. Tık kapanıyor hemen böyle. Hemencecik ya. Böyle bir şey olabilir mi? En çok ihtiyacımın olduğu zaman içerideki hiç kimse İngilizce konuşmayınca nasıl anlatacağım ben derdimi? Allah'ım, I D'mi veriyorum yani kimlik kartımı veriyorum. Ve diyorum ki yani bakın kimlik kartım bu, pasaportumu kaybettim. Ben pasaportumu istiyorum. Bunlar da şey sanıyor. I D kartımı onlara vereceğim. Herkes mal oldu orada yani. Ondan sonra şükürler olsun. Bir tane İngilizce konuşan bir insan varmış. Onu çağırdılar sağ olsunlar gerçekten. Kadın yardımcı oldu. Hani dedim hani buraya getirmişler pasaportumu falan. Tamam dedi, hemen dedi şey yapalım dedi. Tık verdiler. Tutanak varmış işte hani bu kişi kimliğini, ay pasaportunu aldı, teslim aldı diye. Onu imzaladım. Çıktım. Öyle aldım pasaportumu. Şükür Allah'ım diye. <laughs> Ah, ışık çok ters geliyor. Ay ne kadar değişiyor. Ne kadar değişiyor. <laughs> Geldim.
Azıcık dinlenmeye oturdum. Market alışverişimi yaptım. Marketteyken videoyu silemediğim için, daha doğrusu elimde bir sepet vardı. Ondan kaynaklı olarak kamerayı elime çok alamadım. Ondan dolayı da silemedim videoları. Şimdi market alışverişimi yaptım. yirmi sekiz leva tuttu. Ee, kaşar aldım, işte kıvırcık aldım, avokado aldım vesaire. yirmi sekiz leva ortalama on beş euro falan yapıyor. Yani burada da yine T L'ye vurduğumuzda beş yüz lira yapar herhalde diye düşünüyorum. O civarlarda herhalde. Ama T L'ye vurmuyoruz. <laughs> Burada bir nehir var. Size göstermek isterim. Bu nehir şehir boyunca arkadaşlar. Yani şehrin her yerinden geçiyor bu nehir. Eğer ki o taraflara doğru girersem hani gösteririm. Küçücük kanalizasyon gibi gözüken böyle şeyler var böyle. Nehir uzantıları falan var. Şu dağlardan geliyor hepsi. Dağlar da çok dumanlı bugün. Düne göre hava daha iyi olduğu içindir belki, bilmiyorum. Şu an çantamı da aldım. Yürüyorum. Evet. Bu yolu bitireceğiz bakalım. Ha, geldik. Evet arkadaşlar, bakın bu da dediğim gibi o e, nehrin bir parçası. Buradan şu karşıdaki arabanın olduğu yerden bağlanıyor falan. Hepsi dediğim gibi aynı dağdan geliyor. Öyle devam edelim şimdi. <laughs> Bir ara caddeye geldim. Size şu an böyle taştan bir yer üstüne koydum. Outfit check denemesi yapmak istiyorum. Bazı yerler var. Mesela bakın şurada bir yer var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama böyle hani ölen insanların falan resimlerini koyduklarına göre küçük church'cükler, küçük kilisecikler gibi hissettiriyor. Bakın böyle yazıyorlar mesela işte. Ondan sonra birçok yerde de bu var. Normal böyle hani e, yolda yürürken bir anda görebileceğiniz şeyler. Burası, heh, burası galiba küçük çocuk. Ama yani içeriye giren tek bir insan görmedim daha öncesinde. Ne güzel bir arabasın be. <laughs> Dikkatim çok dağıldı bir anda. Evet, neyse. Neyse arkadaşlar. Hayal etmekten zarar gelmez diyelim. İnşallah be. <laughs> Hayal etmekten zarar gelmez. Şu G-Series ne güzel şeyler yapıyor ya. Ne güzel arabalar. Ha, ne anlatıyorum ben değil mi? Şu an gittiğim yolu da bilmiyorum.
Dümdüz gidiyorum bir yerlere. Eve de varacağız inşallah. Telefonum yine şarjı bitti çünkü. Ee, çünkü yine ihtiyacım <laughs> oldu. Yani haritaya bakayım dedim. Telefon bir anda yok oluverdi. <laughs> Neyse, çıkacağız bir şekilde, halledeceğiz. Aldığım ekmekler bunlar dokuz stotinkaya düşmüştü bugün. Normalde e, yirmi bir stotinkaymış tanesi. dokuz stotinka olunca altı tane aldım ben de. E, bu da e, kaça denk geliyor? altı kere dokuz elli dört. elli dört stotinkaya denk geliyor totalde. E, tüm paket altı tanesi. Şöyle mısır aldım. Bu aldığım mısır da iki yirmi dokuz, iki otuz leva. Ee, avokado aldım. Avokadoların ikisi e, iki buçuk levaya geldi. Evet, güzel bir deal olduğunu düşünüyorum. Oradan avokado almayı çok seviyorum. Eğer ki yani büyük bir buzdolabım olsaydı ve güzel bir dondurucu kısmı olsaydı muhtemelen on tane alır, keser, kaldırırdım buzluğa. Ama maalesef ki evim küçücük zaten. Sonrasında ee, şu aldıklarım, aldığım marulları göstereyim. Bunlar açıkçası bu aldığım şeyler bu tarafta daha pahalı olduğu için oradan alıyorum. Orası daha e, normalde aslında oranın daha pahalı olması gerekir ama o tarafta daha ucuz olduğu için oradan alıyorum. E, bu tanesi iki yirmiye geliyor. Şöyle iki tane aldım. Sonra asıl bombayı göstermek istiyorum. Şunların ikisi e, dört yüzer gram. Normal kaşar aslında. Kaşkaval diye geçiyor bunlar da. <laughs> E, kaşar. E, bunların tanesi dört yüz gram ve normalde tanesi on üç leva. on üç leva çok aslında bir kaşara vermek için. O yüzden dört yüz gram, dört yüz gram, sekiz yüz gram kaşar bana on iki levaya geldi. Çünkü bir artı bir indirimi vardı. Ben de dedim ki yani açmadığım sürece diğeri bozulmayacağı için evde olması iyi oluyor. O yüzden aldım. Bir de şöyle yumurta aldım. Bu onlu, hiç açıp da bakmadım. <laughs> Ama onlu şöyle. Ee, bu da totalde e, onlu yumurta dört elli dokuz. Daha öncesinde yumurta aldığım, yani Türkiye'de yumurta aldığım günler biraz eskide kaldı. O yüzden şu an ne kadar orada bilmiyorum ama burada birazcık T L'ye vurduğunuzda pahalı. Eğer ki leva kazanıyorsanız ucuz bir şey. Öyle. Nanaklarımın kırmızılığı gerçek mi? Gerçekten şaka mıyım ben acaba? <laughs> Neyse. Um, ilerleyen saatlerde, dakikalarda görüşürüz.
Kıpkırmızı olmadığım zamanlarda. Bye bye. Eve gelmiştim. Ee, daha aldığım şeyleri <laughs> yerleştiremeden müdürümle buluşmaya çıktık. Müdürüm, eşi, ikiz çocukları. Allah'ım ben çok çok seviyorum çocuklarını. Bir de yani çocuklarını değil, direkt çocukları seviyorum. Ondan sonra eşiyle de tanışayım diyordum. Çok tatlı bir kadın. Onunla da tanıştık. Ondan sonra şimdi bugün aslında yapmak istediğim ama yapmadığım kahve içme seremonisi yapacağız. Öyle gidiyorum şimdilik. Kahve almaya doğru. Kocaman köpüklü bir kahve aldım. Latte aldım çünkü normalde evde içtiğim zamanlarda hep böyle instant coffee yapıyorum. Şu an canım böyle romantize etmek istedi bir şeyleri. Normalde bu arada hani çok dramatik bir insan değilimdir. Romantize edecek bir insan da değilimdir. Ama şu yolda böyle güzel bir kahve içiyorum. Yalnız başıma yürüyorum. Mis gibi bir ortam. Evet. Neyse. Evde görüşürüz. Bye. Evet, iki gündür video çekiyorum. Vloglarımı bitirdim. Ee, iki günde bu kadar video oluyor. Bilmiyorum ne kadar uzun bir video olmuştur. İçinde neler var hatırlamıyorum bile. Ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım başka videolarda da görüşürüz. Ee, Bulgaristan'dan e, anlatacaklarım bu kadar şimdilik. Daha sonrasında yine başka belki şehirlerde vlog çekerim. Belki Bansko'da önemli bir gün olur, onların şeylerini çekerim. Festivaller falan olursa artık. Neyse, dediğim gibi başka vloglarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.